Bir şeyler söyledik. Hatta Deniz Bey'le de çaldım. İlk çalışlarıydı. Arabanda hep şunu istedim. Bağlamacılar yetişsin, futbolcular yetişsin, film, tiyatro. Hani diyorlar ya bu Ahmet neyin peşinde? Hep bunun peşindeydim. Bak şimdi nasıl bir şeyler ortaya çıkıyormuş izleyin. Yani insan eğitile eğitile demiş. Ağaç yaş iken eğilir. Şu arabana şunu anlatabilseydik kültürel her şeyi yapacaktık da bir anlasalardı keşke bizi. Hiçbir zaman da bizi anlamadılar. İnşallah anlayan insanlara denk geleceğiz. Böyle çiçeklerimiz açıp gidecek. Çal Deniz dinlesinler. İşte her zaman dediğimiz gibi böyle güzel şeyler yetiştirilecek. Arabanda tek istediğimiz bu. Kavga, şu, bu bir köşeye çocuklarımızın yetişmesine bakarsak yeter. Bu da Ahmet'in son sözü olsun.